O gece on bir, on beş, on bir yirmi, on bir buçuk bu aralarda oraya indi. Yeşilköy Havalimanı'na, Atatürk Havalimanı'na indi. Tabii ben onun indiğini bilmiyorum. Ben o esnada Marmaris'teyim. Ve Marmaris'te FaceTime'le filan falan işte oradan dört kanaldan çağrı yapıyorum. Bütün halkımı meydanlara çağırıyorum. Ve bizim tabii hareketimiz ve havaalanına gelişimiz filan yaklaşık üç, üç buçuk gibi o saatleri buluyor. Fakat çok ilginçtir. V I P'de beyefendi. N T V'deki programda da şunu söylüyor. Eğer bizi haberdar etseydiler ben beklerdim diyor orada. Fakat çok daha ilginci, şimdi yeni bunlar da düştü. V I P'deki meğerse oradan bütün, e, şeye, kameralara takıldı ve o kameralarda tankların yanına Kılıçdaroğlu'nu alan araba geliyor, ışıldaklarıyla filan özel. Tanklardaki ve onların yanındakileriyle görüşmeler yapıyor. Ondan sonra onlar çıkıp Bakırköy Belediye Başkanlığı'na geliyor.
Darbecilerle bir teması söz konusu.
Temas söz konusu işte.
Orada.
Demek ki danışıklı dövüş.